Hepinize merhaba arkadaşlar. Biraz sessiz olmamız lazım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Çok manyak bir göreve başlıyoruz. Az sonra başlayacağız daha doğrusu. Beni burada bekletiyorlar. Sinyal aldıktan sonra baskına gideceğiz arkadaşlar. Bizim polislerimiz yolu kesmiş. Orada böyle eroin ne varsa abi çok kötü şeyler satıyorlarmış. Ve orada pazarlamalar şunlar bunlar varmış. Yani kadın insan pazarlıyorlar. Çok kötü olaylar oluyor arkadaşlar. O yüzden biz burada bekliyoruz ve e, sıramız geldi mi basacağız. SWAT'ımızı aldık. Biz en iyisi buradan bir şey alalım abi. E, motosiklet alalım. Motosikletle gidelim. Motosikletle böyle havalı olur biliyor musunuz arkadaşlar? Beğeni butonunu unutmuyorsunuz biliyorsunuz benim en büyük motivasyonum o. Şöyle bir bin beğeni gelirse canımın içisiniz arkadaşlar. Şimdi şu o karbon S V bu güzel abi. Şöyle yap. Şöyle yap. Tamam abi. Hazır mıyız? Polis geçecekti. Geçti mi? Geçmedi. Işıkları kapat abi. Kapat ha. Işıkları görmesinler arkadaşlar. Biz oraya yavaş yavaş gidelim isterseniz. Hadi bakalım. Haydi bismillah. Ha, gidemiyorum, aşağıda takıldık lan. Ha. Ha şimdi oldu. Woohoo! Hadi olay bölgesine. Hadi yallah. Çekil çekil çekil. Bak buradaki adamlar var ya, benim polis olduğumu görseler var ya, enselerler. Allah düşüyordum. Şimdi abi. Çekil şuradan. Çekil şuradan. Olay yerine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Haydi. Olay yeri gözüktü. Hemen şöyle yap. Şunlar beni şey yapmasın. Tamam güzel. Olay yerine gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Silahımızı çıkartalım. Tamam çok güzel. Yerinizde durun, yemin ederim vururum ha. Sakın ha. Bak olay yerine geldik arkadaşlar. Bakın burada polis, e, televizyondan birileri var mı bilmiyorum ama. Çekil abi, polis polis polis. Çekil çekil polis polis burada. Çekil abi. Bana izin var, çekil. Tamamdır. Çekme lan, çekme. Çekme diyorum sana. Allah'ın belası, hepsi bana ateş ediyor. What the fuck? Öleceğim lan. <laughs> Wow! Bu nedir abi? Tekrar gideceğiz. <laughs> Tekrar gideceğiz. Hemen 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 tekrar tekrar gidiyoruz abi. Tekrardan geldik arkadaşlar. Polis molis ne varsa herkes bize ateş etti. Ne, neden öyle olduğunu bilmiyorum ama arka taraftan gidebilir miyiz ki? Abi polisim ki böyle yapmaması gerekti. Bir tek daha deneyelim, dur. Bir tek bu sefer de silah çıkartmadan girelim. Bakalım ne olacak. Haydi bismillah. Normal yürü. Merhaba merhaba. Nereye bakıyorsunuz lan? <laughs> Burada ne var abi? Allah Allah. Gir. Merhaba abi, ateş etmeyin lütfen. Ateş etme, ben de SWAT'ım lan. Aferin, çok güzel gidiyor. Hiç kimse bir şey yapmadı. Tamam güzel. Oğlum silahımı çıkarsam bana bir şey yapmayacaktınız ama niye böyle yaptılar bilmiyorum ama. Neyse dur. Kaçıyor mu lan bu? Çıkardın mı silahımı?
Aa ölmüyor. What the fuck? Polisler de burada. Lan ne oluyor burada? Evet çok <laughs> değişik bir şey. Değişik bir olay abi. Kaçmayın lan. Burada ne oluyor? Stop stop. Ne oluyor oğlum? Ateş etme lan. Polis molis sen ne? Herkes bize ateş etse ya. Öleceğim yine yemin ediyorum bak. Geç çabuk geç. Ateş edecekler geç. <laughs> Polislere karşıyız yemin ediyorum bak. Bak ölmüyorlar abi. Ha öldü tamam. Öldürmesinler. Bunlar niye ölmüyor? Ha öldü. Ateş etme. Sakın. Aha bak bu da ölmüyor. Abi burada var ya eroin meroin satıyorlar diyor. İçeri girebiliyor muyuz ki? Yok. Işık koymuşlar buraya. Bunun ışığıymış. Bunlar da ölmüyor lan. Aha şurada biri ateş diyor bana. Polislere vuruyorum la. Allah'ım ya Rabbim. Polisler de bize vuruyor. Ne yapayım? Şimdi abi şurada bir olay olmuş. Ha burada. Tamam okey. Siz mi sattınız lan bunu? Siz mi sattınız diyorum sana. Allah. Aa ölmüyor. Bu ölmüyor. Ha öldü lan. Değdiremedim daha demin. Ne satmışlar? Bunlar eroin abi. Eroin, cannabis mi ne diyorlarsa buna. Oo güzel yakalamışlar. Çok güzel aferin. Birbirinize girmişsiniz abi. Ne yapıyorsunuz? Tövbe tövbe. Şimdi bunun bir garajı açılıyor mu? Açılmıyor. Dur bakalım bunun arka tarafında bir şey var mı? <laughs> Lan kapı açıldı dur. <laughs> Kapı açıkken atladım ya. Girilmiyor burada. Burada da bir şey yok. Ben incelemem lazım. Arka tarafta bir şey var mı? Yok burada da. Helikopter mi üstümde abi? Gıcını yap. Gıcıklığını yapacağım var ya. Değdirebilir miyim? Oha headshot. Headshot nereden çıktı lan? İkisini de patlattım. Tamam çaktırmayın ben yapmadım bunu. Gel buraya bakayım. Ne varsa patlattık abi. Şunlar niye ölmüyor? Abi her şeyi anladım da bunlar nasıl ölmüyor ya? Dur bakayım. Bak yine ölmedi. Dur bakayım dur dur dolduracağım. <laughs> Adamlara hiçbir şey olmuyor yemin ediyorum bak. Evet ben bu ortamı çok sevdim ama bu ortamı var ya <gasps> mahvedeceğim mahv. Bak abi böyle bölümü bitireceğiz var ya, maximum yaptık mı tabi yirmi beş tane. Şurada bak iki polis var. Gel koçum. Şurada da birkaç tane var. Siz de gelin. Ortanıza kodum hepiniz ölürsünüz. Tamam. Çok güzel. Her arabaya da bir tane attım mı inanılmaz bir patlama olacak. Aa <laughs> yapışmadı. Sakın vurma. Yemin ederim. Oo! O ne oldu lan? Allah Allah o neydi? Tamam güzel. Şurada da var. İki ambulans. İki ambulans. Daha on sekiz tane var arkadaşlar. <laughs> Feci bir patlama olacak ha. Ondan sonra bu bölümü bitireceğiz arkadaşlar. Şu da ölmedi. Şunun yanına atalım belki ölür. Seyircilere de atsam kaçarlar mı bilmiyorum ama deneyeceğiz. Vallahi bir şey demediler. Bunlar da kaçmazsa <laughs> inanılmaz bir patlamaya hazır olun. İnşallah kaçmazlar. Vallahi kaçmadılar. Çok güzel.
sekiz tane kaldı arkadaşlar. Bitmek üzere. Şu lambayı da kıralım. Tamam. Son beş tane. Hazır mıyız? Tam böyle güzel bir yere çıkalım ha. Şuradan tam acayip seyredilir ha. Bakayım bir. Yok abi daha yükseğe çık. Şura. Yok abi burada orayı kapatıyor. Şurayı ya. Şura. Şura nasıl? Bura daha güzel abi. Tamam. Hazır mısınız? <laughs> İnanılmaz olacak arkadaşlar. üç, iki, bir. Wow ama oha. Yuh. Şuradakiler de öldü. Dur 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 dur. Çık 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 lan çık çık çık. İçeriye etrafa bakmak istiyorum. Abi mahvoldu. Ama şunlar niye patlamadı, o da başka bir mevzu tabii ki. Vay be, olmadı. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki bölüme görüşürüz. İlhan Kaçar. Bay bay.